Selam can dostlar. on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi günündeyiz. Atamızı andık. Onun çizdiği yolda gösterdiği hedefe hiç durmadan yürüyeceğiz hep birlikte. Ama bugün on bir on bir ve bugünün şanslı bir zaman dilimi de diyebiliriz. Biraz daha manevi açıdan bunu söyleyebiliriz. Korunma verebilir, güzel şeyleri başlatma noktası olabilir. Hani birilerine iyilik yapabilirsiniz, kendinize birazcık iyi, iyi davranabilirsiniz. Böyle şeyleri yapmakta fayda var. Şimdi gökyüzü bize neler anlatıyor? Anlatmadan önce her zaman olduğu gibi şifalanıyoruz. Kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına, dünyada sevginin hakim olmasına, tüm düşmanlığın bitmesi için güzel enerjilerin, sevgi enerjisinin ve şifa enerjisinin tüm dünyayı, ülkemizi sarması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, bu haftanın iki önemli konusu var ve çok hızlı bir giriş yapıyoruz. Ee, Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Venüs Oğlak Burcu'na geçtiğinde ilişkilerde, parasal konularda biraz daha ciddiyet, güvenlik, aynı zamanda da biraz daha böyle pratik çözümler üretme noktasında böyle bir istek ve arzunun olduğunu göreceğiz. Mesela ilişkiler dedik ya, işte bu ilişkilerde mesela diyorsunuz ki hani beraber bir e, iletişime geçtiniz, e, ilişkiye başlayacaksınız. Ha, bunun sonu iyi yere gidecekse, hani istediğimiz sonucu alacaksak devam edelim, almayacaksak kalsın diyebileceğimiz bir e, sürece girmiş bulunuyoruz, gireceğiz bu haftanın içerisinde işte. Sonra ikinci önemli şey de Boğa burcunda gerçekleşecek bir dolunay. Dolunaylar neydi? Bütün her şeyi gösterendi çünkü gökyüzünü, karanlıkları aydınlatıyordu. Böyle e, bizim hayatımızda da pek çok şeyi aydınlatacağı, pek çok şeyi göstereceği bir zaman dilimi. Boğa burcunda gerçekleştiği için de bu parasal konular, tarım konuları, toprak, bankalar, finansal konular, aynı zamanda Uranüs'le beraber olduğu için de biraz konfor alanımızın dışına çıkacağımızı da gösteriyor. Yani bugüne kadar çok fazla hareket etmediysek, çok fazla bir şeyler yapmadıysak, aman Bana bir şey olmasın ama ne olacak sanki dediğimiz şeyler var ya, heh, işte artık oradan çıkış noktasındayız. Çünkü gökyüzü bunun için bizi zorlayacak. Diyecek ki konfor alanından çık ve yapman gerekenleri yap. Sürpriz pek çok gelişme, iyi yönde ya da zorlayıcı, kötü yönlerde de olma olasılığı var. Çünkü Uranüs sürpriz bir gezegendir. Pek çok böyle olmaz dediğiniz pek çok şeyin olabildiğini görürsünüz. Dediğim gibi iyi yönde ya da negatif yönde de gerçekleşebilir. Bu Boğa burcunda olduğu için toprak konularında, yani birazcık e, toprağın e, zorlandığını e, düşünebiliriz. İşte yağışlar konusunda, çünkü Uranüs'te e, Kova burcunun gezegeni ama Boğa burcunda böyle hani hava koşullarının değişik, değişken bir hava koşulu, işte toprağın birazcık değişkenliği, sarsıntılar olma olasılığı olabilir. E, parasal konularda zorlanmalar ya da bir e, fikir gelir, harika bir fikirdir. Onu harekete geçirme noktası olabilir. Teknolojik aletlerle de alakalı olduğu için e, teknolojiyle alakalı pek çok gelişmenin böyle gün yüzüne e, çıktığı, bulunduğu, fark edildiği bir zaman dilimi de gerçekleşecek e, gözüküyor. Yani o sürece doğru gidiyoruz daha fazla. Hani pek çok şeyin dijitalleştiğini göreceğiz. Paranın, başka şeylerin, çünkü Boğa burcu para demek, aynı zamanda bankacılık demek. Bu konuların biraz daha hani gündemimize daha hızlı bir giriş yaptığını da söyleyebiliriz. Peki Boğa burcundaki bu dolunayda nelere dikkat etmemiz gerekir derseniz, biraz işte boyun bölgesine biraz dikkat etmek lazım. Çünkü boğa boyun bölgesiyle alakalı. Aynı zamanda bu Boğa burcunun da gerçekleşecek dolunay iştah açma gibi bir durum da olabilir. Çünkü böyle biraz daha yeme içmeye, hani bir şeyleri unutmak için yeme içmeye de olabilir. Yani burada yeme içmeye de birazcık dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda bu Venüs'ün de Oğlak Burcu'na geçtiği için ikisi de toprak burcunda olacak. Biraz daha böyle hani e, sağlam işler yapmak istenecek. Oturduğunuz koltuğun sallandığını hissedebilirsiniz. E, oturduğunuz yerin böyle e, artık yeteri kadar sizi e, orada olmamanız gerektiğini söyleyebilir. Kelimeleri seçerek söylemeye çalışıyorum. Yani Baktınız evdeki bir şeyleri beğenmediniz, dediniz ki hadi bunları bir değiştirelim. Finansal konuda birazcık zorlanmalar olabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Aile büyükleriyle alakalı ya da yöneticilerle alakalı, işte ülke yöneticileriyle de alakalı zorlayıcı etkilerin, sürpriz gelişmelerin olabileceği bir zaman dilimi olarak da görebiliriz bu dolunayı. Boğa burcunda hani e, hepimizi bir şekilde etkileyecek ama hepimizi iyi ve güzel sürprizlerle birlikte gelsin. Sağlık getirsin, iyilik getirsin, güzellikleri getirsin. Biraz da şeyden bahsedelim bu Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçişinden. Bu Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçişinde Oğlak Burcu biraz daha hani deri, kemikler, dişler, tırnaklar gibi bölgeleri yönettiği için Venüs de buraya geldi. Onların iyiliği, sağlığı, güzelliği için girişimler de yapılabilir. Bunlar da bizi biraz daha hem sağlıklı hem daha güzel görünmeye de neden olabilir diyorum. Bu haftalık da bu kadar olsun. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Boğa dolunayını hepimize getirdiği sürprizler güzel sürprizler olsun. Çünkü oturduğumuz yerden kaldıracak. Öyle gözüküyor. Konfor alanından çıkaracak. Bunu tabii ki hemen e, cumartesi günü yapmayacak. Bu arada süper bir dolunay cumartesi gerçekleşiyor. O yüzden de hani böyle oturduğumuz yerden kalkacağız ve bir harekete geçeceğiz. Uranüs hareketlendirir çünkü. Oturmayı sevmez, konforu sevmez. Değişim ve dönüşüm yaratacak. Hayatımızda e, güzel değişimleri ve dönüşümlerin başlangıcını oluşturacak. Çünkü bir şeyleri bitirecek ki, çünkü şöyle bir şey, e, dolunaylar bitirme enerjisi vardır. Bir şeyler bitecek ki yeni bir şeyler başlasın. İşte bitirme enerjisi hepimizin hayatında başladı, başlıyor ve bir şeyleri artık bitirip yeni bir formata, yeni, daha güzele, daha iyiye, daha barışçıl, sevgi dolu, insanların birbirleriyle iyi anlaştığı, çevresine, doğasına böyle daha duyarlı ve saygılı olduğu bir zaman dilimi olsun. Öyle diyelim, öyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.